Herkese Nesine TV'den merhabalar. Hafta içi basketbol bülteniyle karşınızdayım. Türkiye Basketbol Ligi'nde final serisi başlıyor playoff'ta. Anadolu Efes bu akşam Pınar Karşıyaka'yı konuk edecek. NBA'de Cleveland Cavaliers, Golden State Warriors seride durum 1-1. Bu gece, daha doğrusu sabaha karşı 3. maç oynanacak. İspanya Basketbol Ligi'nde 2 maç tercihim var. Valencia Real Madrid ve Malaga Barcelona maçları. 4 tercihimi sizlerle paylaşacağım. İlk maçımız bu akşam saat 20'de Türkiye Basketbol Ligi'nde iki finalist Anadolu Efes ve Pınar Karşıyaka, 671 karşılaşmanın kodu karşı karşıya gelecekler. Handikapsız bir tercihim var. 4,5 sayı ilk handikaplar açıklandı. 4,5 sayıydı. 7,5 sayıya çıktı. Artık maç sonu bir oynamak bence biraz riskli. Ben Anadolu Efes'in maçı kazanmasını bekliyorum. Pınar Karşıyaka'ya göre kadro derinliği olarak çok daha iyi bir takım. Pınar Karşıyaka gerçekten özellikle Fenerbahçe Ülker'le İzmir'de oynadığı karşılaşmalarda finali çok istediğini bizlere gösterdi ve gerçekten güzel bir seri izledik. Fenerbahçe Ülker'in Final Four'dan sonraki düşüşü çok göz önündeydi. Pınar Karşıyaka hak ederek Anadolu Efes'in rakibi oldu. Anadolu Efes bir süredir dinleniyor. Pınar Karşıyaka nispeten daha yorgun. Tabii burada dinlenmek mi takımların işine daha gelir yoksa sıcak olmak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. İşte Alba Berlin Bayern Münih serisinde gördük. Bayern Münih Alba Berlin deplasmanda yendi. Hemen daha sonra Bamberg deplasmanında da maçı kazandı. O yüzden bunu hep birlikte göreceğiz. Ama ben bu akşamki maç için Anadolu Efes'i şanslı görüyorum. Handikapsız bir, düşük bir oran 1.20 ama bana göre en net, en doğru tercih. Pınar Karşıyaka'da koç Ufuk Sarıca çok başarılı bir sezon geçiriyor takımıyla birlikte. İzmir'deki maçlarda taraftar desteği çok önemli. Bu akşamki maça da İzmir'den çok ciddi sayıda taraftar geldiğini öğrendim. Ama ben burada bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Derin kadrosu, <coughs> özür dilerim, dinlenmiş olması bana göre bir artı. Özellikle iki takım arasındaki oyuncu kalitesi, tabii ki Pınar Karşıyaka'da çok değerli oyuncular var ama Anadolu Efes'in tecrübesi, tabii ki koç farkı, Ivkovic ve Ufuk Sarıca. Ufuk Sarıca kesinlikle çok başarılı bir koç. Ama ben burada Anadolu Efes'i biraz daha şanslı görüyorum. Handikapsız bir 671 koduyla bence doğru tercih. İkinci maçımıza geçelim. Bu akşam saat 22'de Valencia Real Madrid konuk edecek İspanya Basketbol Ligi'nde playoff maçında.
İlk yarı 3.5, maç sonu 6.5 sayı handikaplar. Ev sahibi takım Valencia'da 705 karşılaşma bunun kodu ve 165.5 sayılık toplam sayı limiti var. Seride durum 1-1. Valencia Madrid'de oynanan ikinci maçı kazandı. İki skor potansiyeli olan takım. Bence üst doğru tercihtir, denenir. Ama ben burada Valencia'ya güvendim. 6.5 sayıdan maç sonu 1 kuponlarımı aldım. Ben Valencia'nın kendi salonunda, kendi taraftarları önünde kaybetse bile 7 ve üzeri sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum. Valencia'nın özellikle ikinci maçta ne kadar etkili bir takım olduğunu gördük. Dubljevic gibi çok önemli bir oyuncuya sahip Valencia. Bana göre takımın en değerli oyuncusu, fark yaratan oyuncusu Dubljevic Valencia'da. Ben Real Madrid'e yenilseler bile fark yemeyeceklerini düşünüyorum. Real Madrid tabii ki Euroleague şampiyonu, Avrupa'nın belki de en iyi takımı. Ama deplasman maçı olması, taraftar gücü, ben 6.5 sayılık handikapın içinde kalması bekliyorum Valencia'nın. Ve bu gece saat 4'te sabaha karşı Cleveland Cavaliers Golden State Warriors'ı konuk edecek. Seride durum 1-1. Cleveland Cavaliers ikinci maçı kazandı. Kyrie Irving'den yoksun çıkmasına rağmen biliyorsunuz Kevin Love ve Kyrie Irving sezonu kapattılar. Ve LeBron James büyük üçlü deniyordu yine Kevin Love, Kyrie Irving ve LeBron James'e. LeBron James tek, tek başına kaldı. Ama yan parçalar Mozgov, J.R. Smith, Iman Shumpert gerçekten Thompson gerçekten çok iyi oynuyorlar. Dellavedova inanılmaz oynuyor son maçlarda. Çok sevilen bir oyuncu değil ama karşı takımın oyununu çok ciddi anlamda bozan bir oyuncu. Golden State Warriors'a baktığımızda tabii ki Stephen Curry, Klay Thompson ikilisi ki Klay Thompson gerçekten son maç adeta bir ara alev aldı. Ben burada yani Cleveland Cavaliers'ın ikinci maçı kazanmasının bir değer kazanması için bu maçı kazanması lazım. Ama bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. 1.65'lik handikapsız galibiyet oranı var. İlk iki maçta çok enteresan bir şey oldu. İki maçta uzatmaya gitti. Bu çok rastlanabilir bir şey değil. İki maçta, serinin ilk iki maçı da uzatmaya gitti. Ben burada ama Cleveland Cavaliers'ın bir sürpriz izin vermeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ikinci maçtaki aldıkları galibiyetin biraz daha değerli olması için, çünkü ev sahibi avantajını da ele geçirme durumları var. Ben burada Cleveland Cavaliers'ın sürprize mal vermemek adına kazanacağını düşünüyorum. Golden State Warriors'ın Cleveland Cavaliers'a göre daha yumuşak bir takım olduğunu düşünüyorum. LeBron James ve Stephen Curry'yi ben şahsen kıyaslamıyorum. LeBron James'in çok daha büyük, çok daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Stephen Curry bu sezonun MVP'si. Ama ben Cleveland'ın Golden State'e göre çok daha sert bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve kendi salonlarında, kendi taraftarlarında maçı kazanmasını bekliyorum. Ve son maçımız Yarın saat 22'de Malaga Barcelona'yı konuk edecek. Barcelona ilk iki maçı, Barcelona oynanan ilk iki maçı çok rahat kazandı, çok farklı kazandı. Malaga normal sezonda uzun süre liderdi İspanya Basketbol Ligi'nde. Euroleague'de istediği sonuçları alamadı. Başarısız bir sezon geçirdi Malaga. Seride durum 2-0. 1.30'luk 675 koduyla maç sonu 2 handikapsız Barcelona galibiyet oranı var. 2.75 Malaga galibiyet oranı var. İlk iki maçı izledim. Ben Barcelona'nın maçı yine kazanması bekliyorum. Handikapsız 1.30'luk oranıyla düşük bir oran ama iki takım arasında çok ciddi farklar olduğunu gördüm. Malaga tabii ki kendi salonunda daha iyi oynamak isteyecektir. Daha efektif oynayacaktır ama ben Barcelona'nın Malaga'ya göre çok daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve Barcelona elinde sadece İspanya şampiyonluğu kaldı. İspanya Basketbol Ligi şampiyonluğu kaldı. Hatırlayacaksınız Euro Lig'de de son saniye üçlüğüyle Olympiakos'a elenmişlerdi, kaybetmişlerdi. Ben 675 kodlu Malaga Barcelona maçı için maç sonu 2'nin doğru tercih olduğunu düşünüyorum. Herkes oynadığı kuponlarda bol şans. Görüşmek üzere.